Her kıl lazer epilasyondan etkilenir mi? Hayır, her kıl lazer epilasyondan etkilenmez. Kıl ne kadar siyahsa, ne kadar kalınsa lazer epilasyondan o kadar iyi etkilenir. Kıllar inceldikçe epilasyondan, lazerden etkilenmeleri azalır ve daha çok seans sürer. Eğer kıl sarı ise epilasyondan etkilenmesi neredeyse sıfıra yakındır. Beyaz kıllar hiç etkilenmez. Şöyle düşünebilirsiniz. Kılın içinde melanin denen siyahlığı veren bir madde vardır. Lazer bunu görür. Lazer bunun üzerinden işlem yapar. Kılda ne kadar melanin varsa, ne kadar siyahsa, ne kadar kalınsa o kadar iyi görür. Beyazsa, hiç melanin yoksa hiç görmez. Lazer hiç etki etmez. Aradaki sarı kahverengi tüyler de içerdikleri koyuluk derecesine göre etki edecektir. Çok sarıysa hiç lazer epilasyon yaptırmanızı tavsiye etmeyiz. Sarı kıllara, kahverengi kıllara, beyaz kıllara lazer epilasyon etkili olmaz.